Vallahi de billahi de. Ben bir helikopter görmedim. Gördüysem namerdim.
Ekranda gördük. Değil mi? Şimdi ne diyor? Bir helikopter gördüysem, bir uçak gördüysem namerdim diyor. Hiç şüphen olmasın. Öylesin zaten. Hiç şüphen olmasın. Öylesin zaten.
2 gün önce Instagram ve Twitter'da başlatılan Help Turkey başlıklı uluslararası itibarsızlaştırma kampanyasının paylaşım trafiğinin analiz raporuna eriştik. Açıkçası ürktük de. Twitter'da dakikalar içinde tüm dünyayı ayağa kaldıracak bir mekanizma kurulmuş. Çok kirli, çok tehlikeli bir ittifakla karşı karşıyayız. Öylesine tehlikeli ki gözleri dönmüşçesine ateşle oynuyorlar. Sadece ormanları değil, Türkiye'yi de yangın yerine çevirmek istiyorlar.
Cumhurbaşkanı, sosyal medyada Türkiye'ye yardım edilmesi yönünde başlatılan dezenformasyon faaliyetine de değindi. Bu faaliyetler karşısında güçlü Türkiye vurgusu yaptı.
Demek ki bu kadar rahatsız oluyorlar. O zaman güçlüyüz. Onun karşılığında da ne yaptılar? Güçlü Türkiye olarak hesap açtılar. Niye? Yalancının mumu yatsıya kadar yanıyor. Bu yatsıya kadar bile yanmadı. Yani bu konuda yalanla bizi yıkacaklarını mı zannediyorlar? Türkiye şu anda imkansız Türkiye değil. Artık güçlü bir Türkiye var.
Türkiye'ye yardım edin çağrısıyla başlatılan Help Turkey kampanyası ilk olarak Instagram aracılığıyla paylaşıldı. Bu yüksek takipçili fenomenlere belli bir ajans tarafından hazır tweetler gönderildi ve paylaşılması istendi. Bazı fenomenler paylaştı, bazıları ise çekimser kalarak bu kirli oyuna ortak olmayı reddetti. Help Turkey tagına paylaşım yaparak kitleleri harekete geçirmeyi hedefleyen ünlü isimlerin paylaştığı tweetlere baktığınızda atılan tweetlerin noktası virgülüne aynı olduğunu ve tweet görselliğinin de aynı olduğunu çok net görebilirsiniz. Bu da sipariş edilen tweetlerin tek bir elden yönetildiğinin kanıtı niteliğinde. Geç saatlerde başlatılan bu çalışma yüksek takipçili fenomen olarak adlandırılan kişilerin öncülüğünde başlatıldı. Bu dijital algı operasyonu bot hesaplar ve yazılımlar kullanılarak istenilen sonuç elde edildi. Kopyala yapıştır şeklinde paylaşılan yalanlar tüm dünyaya gerçekmiş gibi gösterilmeye çalışıldı. Paylaşımların birçok dilde kopyala yapıştır içerikler ve aynı görsellerle yapılması bu işin organize ve tek merkezden idare edildiğine dair önemli bir işaretti.
Sosyal medya dezenformasyonları konusunda çalışmalar yürüten akademisyen Mark Owen Jones ise Help Turkey ile alakalı yaptığı çalışmada sizlere aktardığım analizin sağlamasını yapıyor. Owen Jones da çalışmanın sahte ve bot hesaplarla gerçekleştirildiğini tespit etti. Jones, gündem sabotajlarının kullandığı bir yöntemi de deşifre etti. Sahte ve bot hesaplardan atılan tüm tweetlerin hızlı bir şekilde silindiğini ve organize hareketin takibini zorlaştırmak ve hesaplarda iz bırakmamak için kullanıcı adlarının nasıl değiştirildiğini uygulamalı olarak hesabından yayınladı. Help Turkey etiketinin Twitter'da sürecini analiz eden uzmanların hazırladığı rapor tam olarak şöyle. 1 Ağustos gecesi saatler 23.30'u gösterdiğinde etiketle birlikte 311.000 tweet atıldı. 12'de ise 918.000 tweet atılmış. TT çalışması 00.16 sularında Twitter'ın dünya gündemine girdi ve tweet sayısı zirveye ulaştırıldı. Saatler 2.30'u gösterdiğinde ise 2 milyonun üzerinde paylaşım yapıldı. Bu şu demek, 3 saatlik süreçte dakikada 11 binden fazla tweet atıldı. Help Turkey etiketinin ilk yayılmaya başlamasından tam 11 saat sonra, yani ertesi sabah 10.30'da bu etiketi Twitter ekibi spam olarak tespit etti ve dünya gündemi listesinden anında sildi. Bir önemli detay daha vereyim. Help Turkey etiketine paylaşım yapan 26.713 hesabın 45 dakika gibi bir sürede 945.000 tweet attığı tespit edilmiş. Yani bir hesaptan 45 dakika içinde ortalama 33 tweet atılmış. Bu neredeyse dakika başı bir tweet yapar. Peki 3 saatte Türkiye'yi dünyaya rezil etmeyi hedefleyen 2.538.000 tweet nasıl paylaşıldı? Bu tweetlerden 868.000 tanesinin 14.710 hesaptan atıldığı belirlendi. Bu hesapların çok büyük bir kısmı yeni oluşturulmuş ve sahte görünümlere sahipler. Dikkatli Twitter kullanıcıları fark etmiştir. Bot hesaplardan yazılımlar marifetiyle belli zaman aralığında üst üste paylaşımlar yapılabiliyor. Twitter'da gündeme sokulan birçok etiketin böyle oluşturulduğu biliniyor. İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü yaptığı araştırmaya göre Türkiye trendlerinin %47'sinin sahte olduğunu açıklamıştı.
Bu vatan millet düşmanlarının belli bir merkezden yönetilip yönlendirildikleri apaçık belli. Kimileri gönüllü askerlik yapıyor, kimileri de oynanan oyunun farkında değil. Sosyal medyada öyle paylaşımlar yapıyorlar ki sanırsınız tamamı yangın uzmanı. Sanki alandaymışçasına etkili soğutma çalışması yapılamıyor, söndürülen alanlar yeniden tutuşuyor diye feryat ediyorlar. Lafı evirip çevirmenin anlamı yok. Ahlak yoksunu, ülke ve halk düşmanı bunlar. Şu ana kadar elini taşın altına koyan bir tanesini görmedim. Ama konu kirletmeye, çarpıtmaya, ülkeyi yönetenleri sıkıntıya sokmak için çırpınmaya gelince adeta devleşiyorlar. Bölgedeki vatandaş yangın tüpü, kova, süpürge eline ne geçirirse alana koşarken, hayatını tehlikeye sokup canını dişine takarken, bunlar o mücadeleyi kirletmek için çırpınıyorlar.
Yapıyor. Ya dürüst ol be. Samimi ol.
Muhalefetin eleştirilerine bu sözlerle cevap verdi. Yeterli sayıda ekipmanla yangına müdahale edilmediği eleştirileri karşısında yalan terörü estiriliyor dedi. Rakamlarla sahadaki son durumu anlattı.
Niye uçak yok? Niye helikopterler yok? Filan gibi böyle bir yalan terörü estiriliyor. Şu anda burada 16 uçak var. Bugün gelenlerle bu 20'ye çıktı. Bunun yanında 51 helikopter var. 9 insansız hava aracı var. Bir diğer tarafta yine 850 arazöz var. Bunlar da çalışıyor.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.